Herkese merhaba. dört tane mindfulness egzersizi verdim. Şimdi egzersizlerden de öğretilere geçeceğiz. Egzersizlerin mantığını anlamanız için ve hayatınızı bu öğretilere göre değiştirmeniz için farklı bakış açıları sizlere paylaşacağım. Şimdi öncelikle en son düş-, duy-, duymayla ilgili bir egzersiz vermiştim, anlatmıştım. Şimdi bunu açıklamasını yapacağım. Bu uygulamada düşüncelerinizi gözlemlerken geriye doğru bir adım attık ve onlarla özdeşmekten ve neden sorusunu sormadan sadece basitçe gözlem yaptık. Yani düşüncelerimizi gözlemlemeye başladık aslında. Ve onları birer zihinsel olaylar olarak gördük. Bunu gün içerisinde sadece birkaç saniye bile deneyimlemiş olmanız otomatik pilotta hayatı yaşamanızı engelleyecektir. Bu egzersiz bittiğinde sizin için özellikle ilginç ve yeni olan hangi düşüncelerin geldiğini fark etmek ve düşüncelerinizi gözlemlemek oldukça kolaylaşacak. Ve bu düşüncelerinizi gözlemlerken ne deneyimlediğinizi anlamak, kendinizi ve deneyimlerinizi sindirmek için önemli becerileri geliştirecek bu egzersizler. Eğer düşüncelerinizi sürekli gözlemlediyseniz endişe etmeyin. Bu çok normal. Bu uygulamayı yaparken stresli olduğunuzu düşünüyorsanız daha az stresli olduğunuz zamanlarda tekrar deneyin düşüncelerinizi gözlemlemeyi. İşte duyarak düşüncelerinizi, işte nefesinize odaklanarak. Mindfulness uygulamaları düşünen zihni fark etmek, düşünceleri sınıflandırmadan ve yargılamadan tanımlamak ve onları değiştirmeye çalışmadan serbest bırakabilmek temeline dayanır. Ardında yatan temel tutum ben düşüncelerim değilim, sadece şu an bu düşüncelere sahibimdir. Şimdi bunu yaptığınız zaman hani gün içerisinde düşüncelere da kapılabiliyorsunuz. Ders çalışırken onlarca farklı dersle alakası olmayan düşünceler geliyor. Aynısını şu an onlara da uygulayacaksınız. Düşünceleriniz akmaya devam edecek. Siz odağınızı geri işinize getireceksiniz. Çünkü düşüncelerinizi gözlemleyeceksiniz ve de. Yani o düşünceler aklınıza geldiği zaman ona, onu uyu, onun üzerine düşünüp onu, onun üzerine kaygılanmanızın bir anlamı yok. O düşüncelerin geldiğini kabul edin sadece ve işinize devam edin. Bu düşüncelerin gelmesi de normal. Ama ne kadar kendinizi geri işinize çekerseniz o kadar çok bu beceriniz gelişecek, dikkat beceriniz. Yani sizin dikkatinizi dağıtan konuları bir fark edin. İkincisi objeleri, telefon olabilir, başka bir şey olabilir. Yani üzerine düşündüğünüz şeyleri, dikkat dağıtıcıları fark edin ve bunları en aza indirmeye, kurtulmaya çalışın. İşte şimdi hoşunuza gitmeyen düşüncelerle ilişkimiz nasıl değişebilir? Şimdi bazı düşünce süreçlerimiz yoğun ölçüde iranç, inatçı ve dirençli olabilirler. Hatta çok duygu yüklü olduğundan objektif gözlem de yapamayız. Dediğim gibi objektif gözlem için uygulama videosu, bundan bir önceki videoyu izlerseniz o tamamen düşünce gözlemiyle ilişkili. İşte meditasyonla ilişkili ve de. İşte bazı düşüncelerimiz çok güçlü olabilir ve farkında olmadan çok derine görünmüş olabilir. Bu durumlarda düşüncelerin içeriğini sorgulama ve gerçeklik kontrolü yapma gibi bilişsel stratejiler de çok yardımcı olabilir. Yani ne kadar gerçek, niye böyle düşünüyorum? İşte ne kadar doğru? Acaba yanlış düşünmüş olabilir miyim? Bu tür stresli ve hoşa gitmeyen düşünceler belirdiğinde atılacak ilk adım bu düşünceleri bastırmak ve savaşmak yerine bunların bilinçli olarak fark etmek ve onları yüzeye çıkmadan kendimizi eleştirmemek olmamalıdır.
Yani ben niye bunu düşünüyorum diye kendinle savaşma. Ya da niye ben bunlara dikkatimi dağılıyorum diye kendine şey yapma. Kendine karşı nezaket, kendimizi ve düşüncelerimizi olduğu gibi kabul etmek, ne kadar senin değerlerine uymasa da ahlak dışı olabilir veya işte dikkat dağıtıcı olabilir olsa bile bu düşüncelerin, bunları kabul etmek, bunları yönetmenin yegane yolu. Bunu bastırmak değil. Çünkü bu düşünce geldi mi bu düşünceyi uygulamak zorunda değilsin. Bu düşünceye göre de tepki vermek zorunda değilsin. O düşünce gelebilir. İnsan olduğun için geliyor bu düşünce. Onu bastırmanın da bir anlamı yok. Dikkatini geri buraya getir. Yani tamam bu düşünce geliyor. Evet, sen bu düşünceyi kabul ediyorum. Bu kadar ama. Seni uygulamak zorunda değilim. Başka, benim değerlerime uygun yaşamam lazım. Zaten birazdan öğretilerimiz de onunla ilgili olacak. Düşünce ve duygularla değil, değerlerinize uygun hayatınızı şekillendirin ile ilgili olacak. Çünkü düşünceleriniz binlerce, gün içerisinde altmış bine yakın düşünce geçtiği hesaplanıyor. Ya binlerce düşünce, düşünceleriniz o kadar akışkan ve şey ki takılıyorsunuz sorun orada düşüncelere ve izlemiyorsunuz aslında. Düşünceleri izlememek problem. Yani düşünce, siz düşünce kendinizi düşüncelerle bütünleştirdiğiniz için düşüncelerinizi kontrol edebilir olduğunuzu fark etmiyorsunuz. Daha doğrusu düşüncelerinizi seçebilir veya hangi düşünceyle eylem yapabilir olacağınızı seçebilir olduğunuzu fark etmiyorsunuz. Yani düşünceleriniz üzerinde hakimiyetiniz var. Bunu demeye çalışıyorum. Siz düşünceleriniz değilsiniz. İzleyen olduğunuz zaman işte bu oluyor. İzleyen olduğunuz zaman düşünceleriniz üzerinde hakimiyetiniz oluyor. Düşüncelerinizin farkına varmış oluyorsunuz ve de sizi yönettiğini. Duygularınızın ve de aynı zamanda. Ve işte öncelikle bu düşüncelerimizi olduğu gibi kabul ediyoruz. Sonra da eğer düşünceler stres verici, çalkantılı ve ısrarcıysa bunları bir süreliğine durdurmak ve gerekli sorgulamayı yapmak için farkındalık eşliğinde karar verebiliriz. İşte bu nasıl olacak peki? Bununla ilgili yardımcı sorular vermiş. Hani bunu nasıl farkındalık eşliğinde karar vereceğiz? Daha demin söylediğim cümle. Kendinize ilgili şu soruları sorun diyor. Bu düşünce doğru mu? Bunu kanıtlayan bir şey var mı? Nereden öğrendim ben bu düşünceyi? Bu düşünce olmak istediğim yere ulaşmakta bana gerçekten yardım ediyor mu? Bu düşünce benim değerlerimle ilişkili mi? Beni bu durumda olmayan biri ne düşünürdü bu düşünce hakkında ve duygu hakkında? Yani bununla ilgili ünlü birini düşünebilirsiniz. Atatürk olsa ne düşünürdü mesela? Buna daha sonra nasıl tepki vereceğim? Yarın ya da gelecek yıl. Olabilecek en kötü şey ne? Eğer olursa gerçekten korkunç olacak şey ne? İşte bu hani dedim ya daha demin, stres verici düşünceler ve çalkantıcı ve ısrar verici şeyleri bir süreliğine durdurmak için bu hani en başta dedim zaten, e, bu düşüncelerin içeriğini sorgulama ve gerçekliğinin kontrolünü yapmak için bilişsel stratejiler geliştirmelisiniz. İşte bu verdiğim sorular bu bilişsel stratejinizi geliştirecek ve de bu düşünceleri değiştirmenizi sağlayacak. Bunları durdurmanızı sağ- sağlayacak. Sorguladığınız zaman, altta yatan sebebi anladığınız zaman zaten kendiliğinden ortadan kalkacak bunlar. İşte olabilecek en kötü şey ne ve bu durumla ilgili en kötü senaryo ne olurdu? Bu düşünceleriniz hakkında, hani mesela sınavla ilgili olan düşünceleriniz hakkında bunları düşünürseniz çok daha rahatlayacaksınız aslında. Bu, bu stres yüklerinden, bu düşünce yüklerinden kurtulmuş olacaksınız ve bunların birçoğunun kaynağı da korkularınız. Yaşamda daha önce bunun gibi dur- durumlarla karşılaştım mı? Karşılaştıysam nasıl tepki verdim? Baş ettim. Şimdiye kadar onlarca sınava girdiniz. Bir tek üniversite sınavı değil ki, onlarca sınava girdiniz. Hem deneme olarak hem okul sınavı olarak. Ya bu ilk değil ki.
Eğer bir arkadaşım olsa ne yapardı? Bana ya da ne söylerdi bununla ilgili? Bu durumda daha güvende ve cesur hissetmemi sağlayacak bir şey var mı? Evet, bu da böyleydi. Dediğim gibi öğretilerimizin ilk videosu oldu. Bir sonraki videoda bu bölüme devam edeceğim. Ve öğretilerimiz de devam edecek. Kendinize iyi bakın.